Evet, Kihayko TV canlı yayınındayız şu an sevgili dostlar. Aniden bir canlı yayın yapmak zor durumunda kaldık. Konya'nın Ilgın ilçesinde şu an Kihayko'nun Konya İl Temsilcileri Eşref Çelikel ve Zeynep Bayrakçı şu an Konya Ilgın ilçesinde ve Ilgın Belediyesi'nin yapmış olduğu güya sözde hayvan barınağında hayvanlar aç, perişan ve sefil durumda. Şu an canlı yayında Kihayko İl Temsilcimiz Zeynep Bayrakçı var. Zeynep Hanım merhaba.
Merhabalar başkanım. Biz bugün Doğanhisar'a gittik.
Ilgın'dasınız.
Evet, Doğanhisar dönüşü Ilgın'a uğradık. Ilgın'dan belediye başkanından bir randevu talep ettik. Talebimiz geri çevrildi. Kabul edilmedi daha doğrusu. Sonra İlkay Hanım'ı bulduk. Aradık. Geldiler.
İlkay Hanım şu an yanınızda mı?
İlkay Eser, evet, yanımda.
Onları da çağıralım. Eşref Bey'i de çağıralım. Ama yerimizi değiştirmeyelim çünkü.
Tamam. Tamam başkanım.
Sizin orada sıkıntı var.
İlkay Hanım.
Saygılar, iyi yayınlar başkanım.
İlkay Hanım merhaba. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız efendim?
Merhaba başkanım.
Teşekkür ederim. Eşref Bey merhaba.
Zeynep Hanım yardıma geldi. Allah razı olsun.
Evet.
Burada tek başıma mücadele etmekten artık bıktım. 12 yıldan beri mücadele veriyorum. Sağ olsun geldi. İşte buradaki yetiştik bu cuma günü bu canlara geçen gün de gelmiştim ben. Zeynep Hanım gelince hadi beraber gidelim dedik. İşte buradaki durumları biliyorsunuz Metin Bey.
Şu anda bizim
İşler acısı bir durumda yani.
Şimdi bulunduğunuz yer Ilgın Belediyesi'ne ait değil mi?
Burası.
Zeynep, yerimizi değiştirmeyelim Zeynep. Şu an sesiniz gelmiyor buraya. Zeynep, sesim geliyor mu size?
Başkanım burası şu an Haytap'la beraber. Alo, geliyor sesiniz. Sesiniz geliyor.
Tamam, şu an yerinizi değiştirmeden konuşun.
Ya o şey
Bulunduğunuz yer neresi şu an?
Tamam başkanım, sabitiz. Şu anda burası şantiye alanı.
Bir dağın başı burası.
Şantiyenin alanı dağın başı. Şantiye. Ilgın'ın
Ilgın Belediyesi'ne
Evet, dağın başı şantiye burası. Evet, Ilgın'la Haytap burada kısırlaştırma merkezi adında bir yer kurmuşlar. Şurası başkanım. Şurası Karşı.
Evet.
Ön tarafta da Haytap'ın şeyi var, adı geçiyor.
Evet.
Orayı da göstereceğim size.
Ben burada Ebru Hanım'la bir bağlantı kurdum. Ebru Hanım'a dedim ki hani bir gelin görüşelim. Dedi anam buradayım dedi. Siz dedi oraya dedi bir kısırlaştırma, Haytap dedi kısırlaştırma merkezi yaptığı için mi geldiniz dedi. Bu zamana kadar neredeydiniz diye bir sert tavır aldı bana. O arada da yavrular sıkıştı. Ben kapatmak zorunda kaldım. Şuradaki yavruları tel aralarından biz çıkarttık. Ölüyordu, boğuluyordu.
Peki personel var mı orada personel?
Annesi dışarıda. Bizi görünce evet bir personel geldi. Şu anda mama dağıtımı yapıyor. Süt ekmek verdi yavrulara da. Burada yavrularım.
Zeynep, yerimizi değiştirmeyelim. Yerinizi değiştirmeyin. Yerinizi değişince görüntü gidiyor. Ekran başında bizi izleyen sevgili dostlarımız, şu an
Tamam.
temsilci arkadaşlarımız Konya iline bağlı Ilgın ilçesinde Ilgın Belediyesi'ne ait şantiye bölümünde.
Şurada bir
Fakat maalesef telefon net çekmiyor orada. Sıkıntı var. Hayvanların çok kötü durumda olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Şu an orada Eşref Çelikel ve Zeynep Bayrakçı arkadaşımız.
Bunlar süte ihtiyaç.
Evet.
Burada da
Şu yaptığınız aslında bana verilen emirlerin dışında bir şey.
Şimdi şöyle, burada bir sıkıntı yaşanıyorsa bu emire bakmaz. Buradaki hayvanlar resmen önüme terk edilmiş.
Neresi?
Bakın şurada teldeyin yavruları, bak teli görüyor musun?
Abla Bana de ki duvar ördü, ben duvar örüyorum.
Bak tel kırık.
Sen bana tehdit derecesine laf konuşuyorsun şimdi.
Hayır bak tel tehdit değil, bak tehdit etmiyoruz. Şu tel kırık. Bu telin kırığından biz kaç tane yavru kurtardık buradan?
Ablacığım gel.
Bak, bak, Bak bu
Allah'ın aşkına bir gel ya.
Daha düzenli bir yere alınabilir.
Nereye alayım abi onu söyle.
Ya kopuk olmayan bir yere koyabilirsiniz telleri.
Ablacığım şu telin neresi
Ya bu yavrular niye kapattınız? Anne dışarıda, anne emdiriyor, biz gördük.
Abla hayır Ya, bunlar ben anasız getirdim. Sığır pazarına giderim ispatlayayım size, şahitlendireyim size.
Dışarıda ama Anne geldi bak biz burayı açınca.
Adamlar polisi çağırmış. Ablacığım vallahi billahi o köpek bizim buranın değil. Bunlar var ya, ekmek çarpsın benim bu köpeğe, ben sığır pazarından dün aldım geldim.
Anladım. Anladım ama biz gelmesek bunlar bugün açlıktan öleceklerdi.
Anaları yok. Hayır abla olur mu? Ben saat 4'te gelirim, bunların yemeğini veririm. Sabah 7'de 8'de vallahi veririm ben bunların yemeğini.
Bu arkadaş iki torba ekmek getirdi.
Ya kardeşim doğrudur.
Bir dakika olmadı. Hepsini yediler yani.
Köpek 10 tane de verir, yer 20 tane de verir. Adı üstünde köpek, bir şey demiyorum ben size. Saygı gösteriyorum.
Yeterli, yeterli.
Allah razı olsun. Bir yandan bana destekçisiniz. Ama diyorsunuz ki ya bunları buradan al nereye koyabilirim?
Tamam.
Şunu koyar mısın içeriye?
Alın, alın derken daha düzenli bir yere koyabilirsiniz.
Abla gel ya o zaman hepsi burada. Peki şuraya koydu ben taşırım ben bunları severim. Geçen sene Allah'ını seversen doğru konuş ablacığım. Şurada aynı böyle yavrular ölüyordu. Ben kocuğumu açıp üstüne yatırmadım mı hayvanları?
Tamam ben de döşek halı getirdim ama ondan sonra Ebru Hanım izin vermiyor dediniz. Yasak dediniz buraya girmek.
Abla vallahi var ya.
Beslememizi engelliyorsunuz.
Abla bana verilen yani kimseyi koymayacağınız ben size açtım burayı. Girin gelin dedim.
Ölsünler mi biz?
Neden konmuyor onu anlamadım.
Ya bilmiyorum yasak dediler arkadaş. Buraya adam almayacaksın.
Niye yasak oluyor?
Yasak.
Sebebi ne?
Abla bilsem diyeceğim ki
Tamam sana demiyoruz biz. Senin bir kabahatin yok ama biz burada bu hayvanları açken dışarıdan seyir mi edelim?
ya niye aç kalıyor onu söyleyin bana.
O zaman
Ben o zamanlar hiçbir yere gitmeyin. Köpek topluma yardımlaşmaya gitmeyin köpeklere.
bu köpekler daha önce burada doluydu.
Peki toplanan köpekler nerede? Toplama
Onlar nerede?
Kısırlaştırdık.
diyorsunuz ya.
Senin kapıdan aldık. Senin kapıya tekrar bıraktık aynı köpeği.
Hayır eksik, hep hayvanlar yoklar. Hep eksikler.
Şahitten diyorum. Tokyo'ya gideyim bir bayan var orada.
Hayır benim mahallemdeki köpekler yok.
Bir tane bayan var.
Yok oldu. Ne oldu belli değil.
Ya abla bak istediğiniz imini yapacağım size.
Bu kısırlaştırma.
Eğer bir öldürmemiz, eğer bir kıra bayra salmamız varsa istediğiniz imini yapacağım. Yapmayın ya.
200 tane köpek kısırlaştı diyorlar Metin Bey. 200 tane köpek kısırlaştıysa benim mahallemdeki köpekler neden kısırlaşmadı? Neden demediler ki 12 yıldan beri mücadele veririm İlkay Hanım sizin de kısırlaşacak köpeğiniz var mı? Neden demediler? Bunları yasal şeylerden bunu valiliğe bildireceğiz diye isteyeceğiz bunların şeylerini Metin Bey. Yani bu 200 tane köpek nerede kısırlaşmış?
Evet.
Nerede ne yapmışlar? Hayvanlar yok olmuş. Hiçbir tane tanıdığım hayvanlar hiçbirisi yok. Mahallemdeki köpekler eksik. Yani burada burası bir cehennem. Burada herkes at koşturuyor.
Bak bak köpek kısıldı.
Yani ne oldukları meçhul.
Köpek kısıldı bak, kısıldı köpek.
Bakın yani tellerin arasında ölüyorlar. Öyle bir yere koyun. Bakın bakın görüyor musunuz? Bak.
Ya abla siz ikiye duruyorsunuz onu gösteriyorsunuz. Ne yapabilirim onu söyleyin o zaman bana.
Sen onu söyleyeceksin.
Daha düzenli bir yere alabiliriz.
Bunlara başka bir yere alın.
Şu köpeğin altında hiçbir şey yok bak, betonun altında.
Gelin o zaman. Ya tamam palet koyacağım ben oraya diyorum ama palette yatmıyor köpekler.
Bu zamana kadar ya sen bir koy Dair Bey, bak bak yatmıyor dediğin köpeğe bak.
Ablam yatma gözünü seveyim.
Bak yatıyor bak.
Şu anda yatıyor bak.
Yeter ki binlerce paletimiz var.
Şu anda yatıyor bak köpek. Tamam getirin koyun. Şu köpekte de yok bak, burada da yok palet.
Zeynep. Zeynep.
Burada da yok.
Sesim geliyor mu?
Efendim hanım.
Zeynep.
Efendim.
Bak Sema Hanım güzel bir şey yazmış. Kayıtları isteyin. Kayıtları. Kaç tane köpek gelmiş? Kaç tane kısırlaştırılmış? Bunların kaydı kuydu var mı orada?
Göster.
Başkanım şimdi burada belediyeye gitmemiz lazım sanırım. Saatte 4:40.
Orada veteriner hekim var mı şu an? Veteriner hekim var mı?
Şu anda belediyede veteriner hekim olmadığı söylendi. Ben aradım biraz önce. Veteriner hekiminiz var mı dedim. Yok dediler.
Sekreter yok dedi.
Metin Bey, burayı Haytap'ın o yetkilisi bayan dedi ki veterinerimiz var. Buradan Akşehir'e götürüyoruz bazı köpekleri, orada kısırlaştırıyoruz. Bazılarını burada kısırlaştırıyoruz. Yani ne dedikleri belli değil. Yani bunları bize ispatlamaları lazım.
Ve dağın başında bunlar aç susuz, altlarında da hiçbir şey yok.
Peki o Haytap temsil, bir saniye dinler misiniz beni?
Görüyorsunuz başkanım yani.
Haytap temsilcisi arkadaşımız orada mı yaşıyor? Ilgın'da mı yaşıyor?
Anamur'da olduğunu söyledi. Evet, burada yaşıyormuş. Eczacı bir hanım. Burada. Evet. Ilgın'da.
Anladım, anladım.
Ben
Ve oraya hayvanseverlerin girmesine yasak mı koymuşlar?
Evet, yasak koymuş başkanım. Yani biliyor ki ben 12 yıldan beri burada ne kadar hayvanlar için mücadele ve tencerelerle buraya yemek getiriyorum, mama getiriyorum. Beni de yasaklamışlardı. Şimdi beyefendi Zeynep Hanım konuştu da geldi, açtılar kapıları, mama veriyoruz. Yani bu talimat verilmiş bu kadın buraya sokmayın diye.
Hayır.
Evet, siz dediniz ya Ebru Hanım.
biraz önce söylediniz,
Tamam dedim.
Evet.
yasaklandı dediniz.
Benim müdürüm diye alamadım yere ben sizi nasıl alırım ya?
Ha, tamam, yasaklandınız.
Bir de onu konuşturun.
Niye yasaklandı? Biz onu öğrenmek.
Bilmiyorum abla. Söyleyeceğim diyorum, beni hala konuşturmaya çalışıyorsunuz.
Ya şimdi Rahim abi değil, yani burada bir Rahim abi çalışan biri.
Ben size yardımcı oldum ama sizin iki üç
Neden
Ya,
vallahi demediler.
yasaklandı?
Vallahi demek ne demek biliyor musunuz?
ya şimdi Rahim abinin yabancı.
Allah yok olsun demek. Tövbe haşa.
Başkanım bir de ön tarafta bir kapıyı göstereyim isterseniz.
Tamam, izliyoruz şu an, evet.
Ama telefon çekmeyebilir. Burada da kısırlaştı.
Telefonun çekmediği bir noktaya gitmeyin.
İşte o biraz şey
Zeynep.
Yavruya baksana, küçücük yavru kısırlaşmış.
şöyle yavru değil bu, küçük ırk.
He. Cinsi mi?
Yavru değil.
Yavru gibi gözüküyor.
Evet.
Ben şu köpeğe paletini bile alayım. Buyur abi.
Evet. Burası Konya iline bağlı Ilgın ilçesinin sözde barınağı, belediyenin yapmış olduğu, kısırlaştırma yaptığını söylediği bir yer.
Var ya.
Maalesef bir tane sanırım. Siz oraya gittiğiniz zaman personel var mıydı orada, sonradan mı geldi?
Hayır, hiç kimse yoktu. Ben Ebru Hanım'ı aradım.
Hiç kimse yok.
Bir yetkiliye ulaşalım diyerekten bana sert tavırlar takındı Ebru Hanım. Haytap kısırlaştırma merkezi açtı diye mi geldi diye bir kelime kullandı bana. Burası başkanım ön tarafı.
Evet. Ne yazıyor orada? Bir okur musun?
Haytap Hayvan Hakları Federasyonu Yaşam Ellerinizde bu sosyal sorumluluk projesi Haytap'ın katkılarıyla gerçekleştirilmiştir.
Yukarıda da Ilgın Belediyesi.
Ilgın Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi değil mi? Ve Kısırlaştırma Merkezi yazıyor.
Evet. Evet başkanım, bu şekilde.
Evet.
Ama dediğim gibi burası dağın başı ve telin içi. Bu yavrular gece büyük bir ihtimal donacak yani. Hiç korunaklı bir yerleri yok. Açıktalar. Büyük.
Yani bir anlamda toplanmışlar, ölüme terk edilmişler.
Evet, evet.
Personel yok, çalışan yok.
Ölüm kampı. Aynen. Ölüm kampı gibi bir şey.
Siz gidince birini hemen çağırdılar, birisi geldi.
Bak yukarı şantiye oradan böyle taştan kayalar düşüyor oradan.
Doğru mu?
Taştan kayalar düşüyor oradan.
Yukarıda da şantiye varmış. Eşref Bey gördü. Taşlar yuvarlandığını söylüyor. Bu tellerin arasına.
Taşlar geliyor zaten.
Görüyor musunuz başkanım alanı?
Evet, evet. Resmen dağ başı.
Yani dağın başında, evet, tel örgülerin arasında bir hapishane burası şu an.
Evet, hayvanları tel kafesler arkasına kapatmışlar.
7-8 büyük. Evet,
Gördüğüm kadarıyla.
bizim aramamız sonucu bu arkadaş geldi. Hatta görüyorsun sinirli sinirli de çekiştiriyor yani hayvanları.
Belediye çalışanı mı arkadaşımız?
Evet, belediye çalışanı. Bizi görünce süt ekmek verdi yavrulara, mama döktü. Önlerinde hiçbir şey yoktu. İlkay Hanım ekmek getirdi, onlarla besledik. 2-3 poşet ekmek yediler. Anında bitti zaten. Aç olduklarını oradan anladık biz.
Yani hayvanlar için orada herhangi bir yiyecek falan yok mu? O dağ başında.
Hayır hayır yok başkanım. Önleri boş. Ben onun fotoğraflarını da çektim. Boş haliyle yani hiçbir şekilde mama kırıntısı bile yoktu. İlkay Hanım'ı getirdik, ekmeklerle besledik.
Zaten o Ilgın Belediyesi bu konuda sabıkalı zaten.
Buradaki
Hayvanları resmen çöplüklere ölüme atan, onları aç bırakan, hasta ve perişan vaziyette ölümüne yol açan bir belediye.
aynen. Aynen.
Ve şu an
Evet, vaktimiz olsaydı çöplük alanına da gidecektik ama vakit bayağı biraz geç oldu. Bizim de dönmemiz gerekiyor. Kadın anına uğrayacaktık. Burada kaldık yani buranın durumunu gösterelim diye. Ilgın Belediyesi yaşatma taraftarı değil.
evet.
Biz biliyoruz zaten. Bizimle de hiçbir şekilde bugün içerisinde iletişimde bulunmadı. Ilgın Belediyesi'nde yetkili bir kişiyle görüştüm. Ebru Hanım'la gidin dedi. Ebru Hanım da Anamur'da olduğunu söyledi. Benim hiçbir ilgim yok orayla dedi. Ayrıyeten sonunda da Haytap Kısırlaştırma Merkezi açtığı için mi oraya geldiniz? Siz bu zamana kadar neredeydiniz diye bir soru cevap şeklinde bir atışmamız oldu.
Ne alakası var yani şimdi? Haytap iyi bir şey yaparsa biz buradan alkışlamasını biliriz yani.
Ben de dedim, Haytap'la hiçbir ilgimiz yani bizim, ben Haytap haberim bile yoktu başkanım.
Ama bir sivil toplum kuruluşunun ortak açtığı bir yerde bir tane personel yok, yiyecek yok, hayvanlar aç ve ölüme bırakılmış.
Yani
Yani bunun bir açıklaması var mı?
Oldu.
Zeynep yerini değiştirir misin? Şu an sesin gelmiyor.
Ne diyecektim, bakar mısın? Bir da bunlara bir koysaydın ya mama.
İlkay Hanım çöplükte de çok kötü manzaralar var dedi ama biz dediğim gibi yola çıkmak zorundayız. Çünkü bizim de beslemekte olduğumuz biraz küçük yavrularımız var. Ona yetişmek zorundayız başkanım. İnşallah sonra bir ara gelip çöplük alanında da canlı yayın yapmak istiyoruz.
Kesinlikle yapılması lazım. Çünkü Ilgın'da İlkay Hanım tek başına yıllardan beri mücadele veriyor.
Evet.
Çektiği sıkıntıların farkındayız.
Evet.
Belediye duyarsız, belediye katliam yaptığı yönünde iddialar var.
Evet.
Biraz önce Sabri Kocabaş bir yorum yazmış. Belediyenin geçen yıl zehirleme yaptığı iddia edildi diyor. Yüzden fazla hayvan ölmüştü. Evet. Burada ciddi sıkıntılar, problemleri yaşandığı bir ilçe, Ilgın ilçesi ve Hayvan Hakları Federasyonu belediye ile ortak bir proje yapıp burada bir kısırlaştırma rehabilitasyon merkezi kurulmuş ama rehabilite merkezinde bir tane personel bile yok.
Evet.
Bakın hayvanlar kaderine terk edilmiş. Arkadaşlarımız oradayken kafeslerde yiyecek yok, su yok, hiçbir şey yok. Ve hava
Şimdi ben
Ver içeride mamamız var.
Şey yok. Ya var da içeriye ben veririm.
başkanım sözünü kestim. Bu hayvanların yani ben yok edilmesinden de korkuyorum.
Nasıl vereyim hayvan?
Açık konuşayım. Yani şu anda bilmiyorum sonrası ne olur.
Dağıldım, bol yiyorlar. Mama alamadık diyor. Öyle bir şey yaşamadık.
Yani belediye lokantalar
orayla ilgili en kısa zamanda daha programlı bir şekilde oraya bir gitmeniz gerekiyor Zeynep, Eşref Bey'le beraber, İlkay Hanım'la beraber.
Evet. Evet, burayı ele alacağız başkanım. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Geleceğiz.
Evet.
Buraya tekrar geleceğiz biz.
ya yapıyor, benim kapımın önünde 50 tane var.
En yakın zamanda yine buradayız.
Niye bakmıyor bana? Daha bir kutu mama vermemiş bana.
Evet. Şimdi işin ilginç tarafı orada tek başına mücadele veren İlkay Hanım'a bile
İlkay Hanım'la da İlkay Hanım.
Ya ister istemez hayvanlar
yasak konmuş. Bakın.
Ben buradaki köpeklerden sorumluyum. Buradaki
Rehabilite merkezi olarak kurulan yere girişine yasak konulmuş. Bir hayvansevere yasak koyan bir zihniyet.
çöpte de öyle. Ha bırak Allah aşkına.
belediye çöpteki köpeğe gidip bakacak.
Ha bak.
Belediye çöpteki köpeğe de bakacak.
Toplayıp geliyorum buraya.
Evet. Belediyenin sorumluluğu
Bakmayacak. Bak.
Ha onu ben, o benim sorunum değil.
altındadır. Sen dedin ki
Ha biz doğru,
Ha nasıl sorunum
biraz önce
biz
değil?
belediye çöpteki köpeğe de mi
bakacağız. Biz bakalım. Biz bakıyoruz.
Ben dün bir tane kedi araba çarpmış Akcami'nin önünde.
bakacak dedin.
Aldım geldim veterinere gösterdim. İnne vurdu arkadaş, bu olmaz dedi. Ön ayakları kırık, sardırdık. Şu an veterinerin evinde.
Burada hangi veteriner bunları kısırlaştırıyor? Nerede kısırlaşıyor?
Semih veteriner.
Semih Bey, belediyenin veterineri. O mu? Niye peki benim mahallemdeki köpekleri gelip kısırlaştırmıyorlar?
Vallahi bilmiyorum abla.
Doğuruyor, doğuruyor. Ben bakıyorum orada.
Ya abla ben kendi sorumluyum.
Ha.
Sen de diyorsun ki benim köpeklerim. Gideceksin diyeceksin ki arkadaş benim
Hayır yani.
Bu
köpeklerim de kısırlaştır diyecek. Ben ne karışabilirim ona ya?
Burada, hayır burada mı oluyor? Burada mı ameliyat oluyor?
Kadını belediyeye koymuyorlar ki. Nasıl gitsin?
Şimdi Rahim Bey buranın sorumlusu.
Bize bile randevu vermedi
Ya Rahim Bey bu.
Ben şimdi kalkıp da abi senin köpeğini ben veterinerime kısırlaştırırım diyemem ki.
belediye şu an.
Sana demiyoruz ya, bizim
Sana ne ya?
Köpek onu köpeğe değil, sokak hayvanı
sana karşı bir şeyimiz.
Ya kardeşim tamam ben de sokak hayvanına çalışıyorum.
sonuçta.
Yani senin köpeğin diyorsun ya.
Ya şimdi bu 200 tane köpek nasıl kısırlaş? Bunları belgeleyecekler bize. Ben bunun peşini bırakmayacağım.
Ablacığım.
Valiliğe dilekçe yazacağım.
Abla.
Bana bildirecekler bu 200 tane köpek nerede kısırlaşmış?
Abla.
Hangi yer?
Burada kısırlaştı.
Burada kısırlaşması ölür burada hayvanlar. Hani ne var? İçeride ne var? Hiçbir şey yok. Ne ultrason var, ne bir şey var.
Bir açsanız da baksak içeriye bir.
Bakamam abi, alamam ya. Yapman gözünü seveyim.
Neden açık değil?
Vallahi ya Allah Allah, yasağı bilmiyor musunuz siz ablam?
Ya yasak diyor ya. Adamlar şey vermiş, sormadı.
Yapma, beni konuşturuyorsun. Şey diyorsun, aldırıyorsun telefona, biliyorum ama yasak vallahi müdürümü alamadım
Zeynep.
Ya
içeriye.
Zeynep arkadaşa bir sorar mısın? İçeride bir yiyecek var mı acaba?
İçeride yiyecek var mı?
Hayvanlara verilecek bir yiyecek var mı?
Bak gel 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 gel.
Var ya, verdi de aynı mama verdi ya.
Gel. Beni tehdit edemezsiniz öyle.
Yok ya, ya tehdit değil.
Bir bakın yiyecek var mı içeride, yok mu?
Verdi mama da aynı.
Biz tehdit etmiyoruz. Soru soruyoruz.
Ne yiyeceği olabilir içeri?
Bebekte var ya süt, ekmek.
Sütümüz öbür tarafta. Dolapta bak. Mamamızda gösteririm. Yalnız içeri girmek yasak diyorum.
Bir göstersin mamaları, bir mamaları göstersin.
Hala beni niye zorluyorsunuz acaba?
Mamaları bir göstersin.
Benim bir ekmeğim var. Onu mu zorluyorsunuz siz?
Yok size.
Mamaları göstersin çalışan arkadaşımız.
Başkanım yasakmış. Biz şuradan
Mamaları bir göstersin. Yiyecekleri bir göstersin.
bu kadar mı mama?
Yok, içeride bir paket yağ var. Buyurun.
benim getirdim.
Hangisi ya?
Ben getirmiştim onu.
Ne zaman abla ya?
Bıraktım ya buraya getirdim. Bıraktım dedim verirsin.
Ya
Mama da İlkay Hanım'ın çıktı.
hadi.
Ben paket bırakmıştım, o mamayı götürdüm.
Kaç tane köpek var orada?
Mama da İlkay Hanım'ın çıktı.
Zeynep? Zeynep kaç tane köpek var orada?
Başkanım sesiniz gitti.
Ya güzel kardeşim ben getirdim buraya bıraktım verirsin diye.
Kaç tane köpek var orada? Toplam?
Ya Rabbim ya
Tamam hadi.
Meclis üyesinde bir Hikmet Koçak
Resulallah. Bak bak bak. Ya baksana bakayım.
4 torba Ebru Cumbul verdi. 2 torba Semih getirdi.
Şu bakayım ona bir su.
Getiriyorlar abi, veriyorlar. Ben doldururum suyu. O sorun değil. Tamam, iş bitti.
Sana zahmet yavrular için.
Paydos abi. Hadi.
Hadi. Tamam hadi yap.
Yapma abla.
Tamam.
Sen ona bir su koyuver.
Vallahi koyacağım ya. Ya benim de Allah'ım var ya.
İlkay Hanım burayı yine gelin siz ziyaret edin.
Ay ben artık ekmekten bıktım. Yani artık ben çöpe mi gideyim, buraya mı geleyim, sokaktakilerine mi bakayım, evdekilerine mi bakayım? Metin Bey ben çıldırmak üzereyim. Kafayı yemek üzereyim.
Haklısın.
Yani iyi ki Zeynep Hanım geldi de.
İnşallah düzelir ya. Tamam.
Yani bir Allah için bir destekçim oldu ya. Ya ben ne yapacağım bilmiyorum.
Tamam oraya.
Şimdi kapımdaki köpekleri yok etmesinler de bu çekimleri yaptık. Ondan korkuyorum Metin Bey.
Yapalım.
Yok yok, hiçbir şey yapamazlar, merak etmeyin. Biz bu olayın takipçisi olacağız.
Yani inşallah köpeklerime bir zarar vermezler. Verirlerse ben kendi Ilgın'da yakarım artık yani. Zeynep Hanım da gelsin canlı yayına.
Aynen aynen.
Allah'ım ya Rabbim.
Yine geliriz.
Evet yine geliriz yakın bir
Kaç tane köpek var orada?
Metin Bey
zamanda.
Yine geliriz inşallah başkanım.
saygılar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İlkay Hanım.
Başkanım görüşürüz başkanım inşallah.
İlkay Hanım kaç tane köpek var? Eşref Bey.
Konuş.
Kaç tane köpek var orada toplam?
Vallahi başkanım ama duymuyorum başkanım, sesin gelmiyor da.
Gelmiyor.
Kaç tane köpek var?
Ses gelmiyor başkanım.
Başkanım sesiniz gelmiyor da. İnşallah başka bir canlı yayında tekrar bir görüşelim başkanım inşallah.
Tamam, tamam.
Tamam, yayını kapatıyoruz şimdi.
Ben duymuyorum ya sesini.
Sevgili dostlar, aniden Konya Ilgın'dan canlı yayın yapmak durumunda kaldık.
Başkanım, biz şimdi buradan ayrılıyoruz.
Tamam Zeynep.
Konya'ya gidiyoruz. Çünkü bizim de yavrularımız var, bakacağımız hava kararmadan onları beslemek zorundayız.
Tamam. Tamam. Emeklerinize sağlık. Emeklerinize sağlık.
Görüşürüz başkanım.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağ olun. Evet sevgili dostlar, Konya Ilgın'a aniden bir canlı yayın bağlantısı yaptık program dışında. Çünkü Konya Ilgın Belediyesi'ne ait Rehabilite ve Kısırlaştırma Merkezi'ne giden arkadaşlarımız orada gördüğü manzara karşısında biraz da şaşkınlık içerisindelerdi. Konya'da il temsilcisi arkadaşlarımız Eşref Bey ve Zeynep Hanım orada gönüllü çalışma yapan İlkay Hanım'la birlikte belediye ait yere gittikleri zaman bir tane personelin olmadığını ve orada toplanan hayvanların önünde yiyecek su olmadığını gördüler. Çok içler acısı bir durum. Hayvan Hakları Federasyonu temsilcisi de arkadaşlarımızı arayıp niye geldiniz demiş telefonda. Bu da tabii oldukça düşündürücü. Yani bir hayvan hakları adına yola çıkan bir federasyonun temsilcisinin bunu söylemesi de abesle iştigal diye düşünüyorum. Yani en azından sevilmesi gereken bir durumda insanlara karşı böyle sert bir tavır içerisine girmesi de oldukça düşündürücü. Kihayko olarak Konya'nın Ilgın ilçesini biz masaya yatıracağız arkadaşlar. Oradaki olumsuz sürecin önüne geçilmesi için elimizden gelen çabaları göstereceğiz. Şimdilik canlı yayınımıza son veriyoruz. Hepinize sevgi ve saygı dileklerimizi iletiyorum. İyi akşamlar Kihayko TV'den.